Merhaba değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim ve buradaki kişisel bakım ve kozmetik ürünlerinin güncel ve indirimli fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben hemen buradan başlamak istiyorum. İlk göstereceğim ürün Nivea markasının bay ve bayan deodorantı var. Bunlar yetmiş beş milim oluyor. Bunun fiyatı yirmi altı lira doksan beş kuruş. Burada Nivea markasının erkekler için deodorantı var. yüz elli milim. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Erkekler için deodorant var. Şu şekilde göstermek istiyorum. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz iki lira yirmi beş kuruş. Burada da Mentor markasının deodorantı var. yüz elli milim. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Fa markasının rolonu var. Evet arkadaşlar, bunlar da elli milim oluyor. Gül kokulu. Bir de aynı ürünün erkekler için olanı var. Bu şekilde elli milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi sekiz lira doksan kuruş. Burada Rexona markasının deodorantı var. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bir de bunların çeşitleri var. Onları da göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde olanı var. Ve bu çeşidi var. Bunlar yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Burada da bu şekilde deodorant var. yüz elli milim oluyor. Evet, bunun da çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bunlar da e, yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Gülşah markasının asetonu var. Evet, e, hassas tırnaklar için olanı var. Evet, besleyici etki çeşidi var. Evet, burada da daha güçlü formül çeşidi var. Bunlar da yüz yirmi beş milim oluyor. Bunların fiyatı da beş lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Burada da Flormar'ın ojeleri var. Renkleri çok güzel. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel duruyor. Renkleri çok hoş. Evet, bu şekilde.
Son olarak da bu rengi var. Bunların fiyatı da yedi lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Bu şekilde saç ve cilt bakım yağları var. Çeşitlerini göstermek istiyorum. Evet, kayısı yağı. Hemen burada da çörek otu yağı var. Evet, burada da çam terebentini var. Hemen burada da argan yağı var. Bunlar elli milim oluyor. Fiyatı da on lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Golden Rose markasının maskarası var. Şöyle göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan kuruş. Burada da Maybelline markasının göz kalemi var. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan beş kuruş. Palette markasının saç boyası var. Üçlü bakım oluyor. Şöyle çeşitlerini göstermek istiyorum sizlere. Kestane, yoğun kızıl. Evet, burada da kumral çeşidi var. Burada da küllü kumral, çikolata kahve çeşidi var. Sarı çeşidi var. Evet, burada da koyu sarı çeşidi var. Bunların fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Burada bu şekilde saç boyaları var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar vegan oluyor. Evet, platin sarısı, sedef sarısı çeşidi var. Evet, koyu kahve ve çilek kırmızısı var. Bunlar da yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi iki lira elli kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Burada da Nivea markasının yüz temizleme köpüğü var. Yatıştırıcı özelliği var bu ürünün. yüz elli milim oluyor. Bir de aynı ürünün, e, canlandırıcı çeşidi var. Bunlar yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Burada da Garnier markasının yüz temizleme jeli var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Hemen burada da Neutrogena markasının sivilce karşıtı yüz temizleme jeli var. iki yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Siyah nokta temizleme bandı var. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatı da on üç lira doksan kuruş. Tırnak makası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Tırnak törpüsü var. Bunun fiyatı da yedi lira doksan beş kuruş. Cımbız var. Şöyle göstermek istiyorum daha yakından. Bunun fiyatı da on bir lira doksan beş kuruş. Bilginiz olsun. Burada da vazelin el kremi var. Orijinal. Yine aynı ürünün.
Evet, bebekler için olanı var. Bunların fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruştan on sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Neutrogena markasının hızlı emilen bakım kremi var. iki yüz milim. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Burada Arko markasının nemlendirici bakım kremi var. Şu şekilde göstermek istiyorum. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Burada da Dalan markasının doğal zeytinyağlı el ve vücut kremi var. Bunlar yirmi milim oluyor. Bunların fiyatı da dört lira kırk beş kuruş. Molped markasının hijyenik ultra normal pedi var. Evet, bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Yine burada Molped markasının ultra hijyenik gece pedi var. Evet, yedili oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Orkid markasının normal hijyenik pedi var. Bunlar on dörtlü oluyor. Bunların fiyatı da yirmi altı lira doksan beş kuruş. Orkid markasının hijyen ultra normal pedi var. Bunlar on sekizli oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Evet, yine aynı ürünün gece için olanı var. Bunlar da on ikili oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Molped markasının hijyenik günlük pedi var. Bunlar da yirmili oluyor. Bunların fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruş. Burada da Borel markasının spreyli el dezenfektanı var. yüz milim. Bunların fiyatı da yedi lira doksan kuruş. Burada da Adiye markasının bu şekilde dört yüz milimlik limon kolonyası var. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan kuruş. Evet, yine aynı ürünün şu şekilde göstermek istiyorum. Limon kolonyası var. Evet, bir litre. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan kuruş. Torku markasının limon kolonyası var. bin milim. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Kotex markasının Hijyen Ultra gece pedi var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, yine burada Kotex markasının Hijyen Ultra normal pedi var. Bunlar da on ikili. Bunların fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Ultra hijyenik pedler var. Bunlar onlu oluyor. Normal. Ve aynı ürünün gece için olanı var. yedili. Bunların fiyatı da beş lira yirmi beş kuruş. Evet, yine burada aynı markanın hijyenik kalın pedi var. Onlu oluyor. Bunların fiyatı da beş lira yirmi beş kuruş. Bilginiz olsun.
Makyaj temizleme petleri var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. yetmiş adet. Bunların fiyatı da dört lira doksan kuruş. Evet, burada da hidrofil pamuk var. Evet, yüz gram. Bunun fiyatı da beş lira elli kuruş. Bilginiz olsun. Dalan markasının güzellik sabunu var. beş çarpı yetmiş beş gram. Evet. Burada müge çeşidi var. Aynı ürünün limonlusu var. Evet, bu şekilde de gül kokulu olanı var. Evet, bunlar beş çarpı yirmi beş gram. Bunların fiyatı da dokuz lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Duru markasının okyanus esintili duş sabunu var. dört çarpı yüz elli gram. Bunun fiyatı da yirmi altı lira doksan kuruş. Evet, yine burada Dove markasının güzellik sabunu var. yüz gram. Bunun fiyatı da dokuz lira otuz beş kuruş. Evet arkadaşlar, burada da Derby markasının tıraş bıçağı var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da otuz üç lira doksan kuruş. Köpük sabun var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar da dört yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Dalan markasının banyo sabunu var. dört çarpı iki yüz gram. Bunun fiyatı da on altı lira doksan kuruş. Dalan markasının zeytinyağlı banyo sabunu var. dört çarpı yüz yetmiş beş gram. Bunun fiyatı da on altı lira doksan kuruş. Evet, burada da Hacı Şakir markasının banyo sabunu var. dört çarpı iki yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Selim markasının kolonyası var dört yüz milim. Bunun fiyatı da yirmi üç lira doksan beş kuruş. Burada da Activex markasının sıvı sabunu var. Evet, antibakteriyel. Bunlar yedi yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da on sekiz lira doksan beş kuruş. Burada da Dalan markasının sıvı sabunu var. Zeytinyağlı dört yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Evet, burada da bu şekilde sıvı sabun var. Evet, manolya çeşidi, zeytinyağlı çeşidi var ve vanilya çeşidi var. Bunlar da iki bin milim oluyor. Bunların fiyatı da on beş lira yetmiş beş kuruş. Fax markasının sıvı sabunu var. Lavanta kokulu.
Evet, burada da okyanus ferahlığı var. dört litre oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. İpek markasının saç kremi var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar tüm saçlar için altı yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da on beş lira doksan kuruş. Burada da Hobby markasının ikisi bir arada şampuanı var. Bu, evet, altı yüz milim oluyor. Bunun fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Hobby markasının kepeğe karşı şampuanı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. altı yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da on dört lira kırk beş kuruş. Elidor markasının saç kremi var. Sağlıklı uzayan saçlar için beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Elidor markasının yoğun onarıcı şampuanı var. altı yüz elli milim. Evet. Bir de aynı ürünün sağlıklı uzayan saçlar için olanı var. Anında onarıcı bakım çeşidi var. Ve son olarak da kepeğe karşı etkili olanı var. Evet, bunlar da altı yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da otuz dört lira yirmi beş kuruş, bilginiz olsun. Duru markasının kepeğe karşı şampuanı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. beş yüz milim. Bunun fiyatı on beş lira doksan beş kuruş. Evet, yine burada Duru markasının yağlı saçlar için ve normal saçlar için olanı var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da on beş lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Palmolive markasının duş jeli var. Bu şekilde Akdeniz bitkileri çeşidi var. Bu şekilde çeşitleri var. Bunlar beş yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Colgate markasının ağız bakım suyu var. Bu şekilde üçlü etki. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi beş lira doksan beş kuruş. Burada da Parodontax markasının diş macunu var. elli milim. Bunun fiyatı da on sekiz lira doksan beş kuruş. Oral-B markasının diş macunu var. Diş eti bakımı için. Evet, bu da altmış beş milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi lira doksan kuruş. Sensodyne markasının diş macunu var. yüz milim. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Evet, yine burada Signal markasının diş macunu var. yetmiş beş milim. Bunun fiyatı da on sekiz lira doksan kuruş. Signal markasının diş macunu var. yetmiş beş milim. Bunun fiyatı da on sekiz lira doksan kuruş. Burada da Bioblas markasının şampuanı var. üç yüz altmış milim. Bunun fiyatı da otuz altı lira doksan beş kuruş. Burada da Gliss markasının şampuanı var. Renk koruyucu. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da otuz yedi lira doksan kuruş.
Aynı ürünün bu çeşidi var. Bu da beş yüz milim. Bunun fiyatı da otuz yedi lira doksan kuruş. Evet, yine burada aynı markanın yeniden yapılandırıcı şampuanı var. beş yüz milim. Bunun fiyatı da otuz yedi lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Blendax markasının kepeğe karşı şampuanı var. Evet, beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Evet, yine burada Blendax markasının Yasemin özlü şampuanı var. beş yüz milim. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Evet. Burada da Clear markasının bu şekilde kepeğe karşı besleyici şampuanı var. Evet, bir de aynı ürünün saç dökülmesine karşı çeşidi var. Mentollü çeşidi var. altı yüz milim. Bunların fiyatı da otuz yedi lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Head and Shoulders markasının erkekler için dökülmelere karşı şampuanı var. Evet, yine aynı ürünün kadınlar için olanı var. Bunlar da üç yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Burada da Dove markasının Hindistan cevizi şampuanı var. altı yüz milim. Bir de aynı ürünün avokadolu olanı var. Ve son olarak da yoğun onarıcı şampuanı var. Bunlar da altı yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da kırk iki lira doksan kuruş. Colgate markasının çocuklar için diş macunu var. elli milim. Bunun fiyatı da on lira doksan beş kuruş. Denta markasının diş macunu var. yetmiş beş milim. Bunun fiyatı da altı lira elli kuruş. Evet, yine burada Denta markasının etkin koruma diş macunu var. yetmiş beş milim. Bunun fiyatı da altı lira elli kuruş. Nivea markasının yüz temizleme jeli var. Canlandırıcı çeşidi. yüz elli milim oluyor. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, bugünkü A yüz birin kişisel bakım ve kozmetik ürünlerinin de sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.